Bağımlılıkta da ailenin, akran gruplarının ve arkadaş ortamlarının, eğlence ortamlarının da etkisi var. O yüzden bağımlılık bir pek çok yönüyle ele alınması gereken bir problem, bir hastalık. Hristiyanlıkta da bağımlısı olamıyorsunuz. Yani Tanrı'nın dışında bir şeye bağımlı olmak sağlıklı bir şey değil. Yani onaylanan, istenilen bir şey değil. İçmeye belki e, cevaz veriyorlar yani onlara ama emanet bilinci konuşulabilir. Sonuçta bu beden bizim üstünde istediğimiz şekilde kullanabileceğimiz, tahakküm edebileceğimiz bir şey değil. Aslında bize emanet verilmiş bir şey beden. Onu tıpkı e, değerli bir şeyi korurmuş gibi korumamız da gerekiyor.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün bağımlılık ve din ilişkisi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Ali Ayten. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hocam, bağımlılıklar hakkında konuşmak istiyoruz bugün. Sürekli kullanıyoruz bunları. Ben sosyal medya bağımlısıyım, alışveriş bağımlısıyım ama doğru anlamda mı kullanıyoruz? Klinik anlamda bağımlılık ne demek? Nasıl tanımlarsınız?
Tabii bağımlılık geçmişten günümüze çok ciddi bir problem. Günümüzde tabii ki bağımlılığı artıran pek çok hem gıda sektöründe hem de bu dijital dünyanın gelişmesiyle birlikte yeni yeni bağımlılıklar da katıldı. Sizin de dediğiniz gibi bağımlılığı biz böyle çok genel, yaygın bir anlamda kullanıyoruz. Yani pek çok şeye bağımlılık olarak isimlendirebiliyoruz. Aslında bağımlılık şöyle bir şey. Bir maddeye ya da bir davranışa ısrarlı ve saplantılıca bağlı olma durumu olarak e, tanımlanıyor. Tabii ki bu e, daha genel bir tanım ama klinik anlamda bağımlılığın e, tanımlanması için ve bir e, teşhisin konulabilmesi için belli kriterler var hı hı. klinik anlamda ve bunlar önemli. Bunlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi e, tolerans denilen bir kavramla ifade ediliyor. Yani kişinin e, o maddeyi ya da o davranışı e, sürekli yapış şeklini, miktarını artırması anlamına geliyor. Çünkü e, kişi, diyelim ki bir sigarayı düşünelim, tütün ya da tütün ürününü ilk defa kullandığında beyninde bir haz merkezi aktive oluyor, ödül merkezi aktive oluyor ve Kişi daha sonraki kullanımında bunu biraz daha artırması gerekiyor ki ilk kullanımındaki aldığı o tadı, zevki, neşeyi alabilsin. Uyuşturucu da, da bu, bu şekilde veya işte diğer kimyasal maddelerde de, bağımlılığı yapan maddelerde de bu şekilde, davranışlarda da aynı şekilde. Yani kişi, diyelim ki kumarı düşünelim mesela bir davranış bağımlılığı olarak. İlk önce çok küçük fiyatlarla oynuyor ama zevk alıyor, ödüllendirildikçe daha fazlasını yapıyor ve sonunda işte ailesinin mal varlığını sattığını, işte arabasını sattığını, işte kredi çektiğini, borç altına girdiğini duyuyoruz. Yani o yüzden bir klinik anlamda tanımın konumlanması için bir tolerans geliştirmesi gerekiyor. Yani her defasında biraz daha fazlasını yapması gerekiyor. Bir başka kriter de kişinin çoğunlukla bağımlılık maddeleri denendiğinde kişiler bir pişmanlık duygusu içerisinde oluyorlar ve bir daha asla şeklinde bir tavır sergileyebiliyorlar. Ama bu bir kısır döngü gibi devam edip gidiyor ve kişi bırakmayı da deniyor aslında. Bir tütün ürününü ya da bir içkiyi ya da işte uyuşturucu, uyarıcı bir maddeyi bırakmak da istiyor ama kendi istemesine rağmen bırakamıyor. O maddeden artık vazgeçemiyor. Biyolojik anlamda artık ona bağımlı hale geliyor. Bu da bir kriter. Bir başka kriter de kişinin e, sosyal norm ihlali veya işte e, fonksiyon kaybı yaşaması ve kişisel bir sıkıntı yaşaması durumu. Bunlar aslında diğer e, psikolojik rahatsızlıklar için de temel kriterler olarak e, dikkat ediliyor, e, zikrediliyor. Bağımlılıkta da bunlar geçerli bir şey. Yani neyi söylüyoruz? Mesela sosyal norm ihlali, kişi bu bağımlılık e, nedeniyle pek çok insanla olan e, iyi ilişkileri bozuluyor. İşte ailesiyle olan ilişkileri bozuluyor veya işte arkadaşlarıyla olan ilişkileri bozuluyor. Ayrıca e, normalde hayatındaki düzeni bozuluyor. Yani pek çok daha önce yapabildiği, kolaylıkla yapabildiği şeyleri yapamaz hale geliyor. Yeteneklerinden, potansiyelinden kayıplar yaşamaya başlıyor.
Aslında psikolojik rahatsızlık dediğimizde de zaten gündelik hayatı sürdüremeyecek kadar problemlerle karşılaştığında bir problem olduğunu, bir sorun olduğunu anlamış oluyoruz.
Anlıyor. Evet, bağımlılıkta da buna benzer e, belirtiler yaşanıyor ve bunların bir, bir araya gelmesi e, o meselenin bir bağımlılık olduğunu e, tespit ediliyor ve bu klinik anlamda bir bağımlılık e, tanısı konuluyor.
Hı hı.
Bunları tabii ki e, uzmanları e, yapıyorlar.
Peki kaç türde bağımlılık var hocam? Hem davranıştan bahsettiniz. Biz daha çok e, fiziksel olanları e, bağımlılık olarak görüyoruz. İşte bir sigara, çünkü vücut istiyor diyoruz. Alkolü vücut istiyor, uyuşturucuyu. Çünkü e, bedensel olarak e, bir alışkanlık var ve bedenin buna tepki gösterdiğini, istediğini söylüyoruz. Ama davranışsal olanlardan da bahsettiniz. Bunları nasıl ayırıyorsunuz?
Bağımlılıklar genel olarak kabaca ikiye ayrılıyor. Kimyasal bağımlılıklar, bir de davranış bağımlılıkları şeklinde. Bunların da çok alt şeyleri var. Ama mesela kimyasal bağımlılıklar tütün ve tütün ürünleri mesela bir bağımlılık türü. Yani oraya işte sigara, geleneksel anlamda sigarayı düşünün veya işte ne bileyim nargile, elektronik sigaralar veya işte benzeri tütün ürünüyle geliştirilmiş pek çok ürünü buraya dahil edebiliriz. Bunlar bir bağımlılık alanı. Yine madde bağımlılığı dediğimiz genel bir başlık var. Onların içerisinde halüsinasyon üretici maddeler var, psikodelik ilaçlar var, uyuşturucu maddeler var, bir de uyarıcı maddeler var. Çünkü genel olarak bazı maddeler insanı uyuştururken bazı maddeler de uyarıyor, bazı maddeler de halüsinasyon geliştirebiliyor veya bazıları deneyim yaşattırıyor bazı psikodelik ilaçlar. Bunlar da bir başlık altında değerlendiriliyor. Bir başka başlıkta da içki ve alkol ürünü, ürünlerinin genel başlığını burada değerlendirebiliriz. Diğer tarafta da davranış bağımlılıkları yer alıyor. Yani kumar mesela bir davranış bağımlılığı olarak değerlendiriliyor. Alışveriş bağımlılığı, egzersiz bağımlılığı, cinsellikle ilgili bağımlılıklar da daha çok ve son dönemlerde işte dijital alanlarda oyun bağımlılığı, dijital oyun bağımlılığı, çevrim içi veya çevrim dışı oyun bağımlılığı da yine bu bağımlılıklar içerisinde, davranış bağımlılığı içerisinde zikrediliyor. Bunların tabii ki işte bin dokuz yüz doksan beş öncesinde bu tür internetle ilgili şeyler yoktu. Daha sonradan çıkan şeyler, yeni yeni.
Evet, geçmişten günümüze epey bir değişti, dönüştü.
Tabii ki değişiyor, formları değişiyor ama bir de özellikle mesela sektörde, yani tütün alanındaki gelişmeler, o tütünü daha işleyerek, içine bağımlılık etkin maddelerini artırarak, içimi kolaylaştırıcı bir takım düzenleyici maddeler katarak bunu insanlara sunuyorlar ve bunlar daha çok bağımlı yapıyor aslında bu ürünlerin kullanılması. Yani şunu düşünebiliyor musunuz? Sigaranın içerisinde yaklaşık dört bin tane madde var. Farklı madde var. Sadece nikotin değil, pek çok madde var ve bunları insanlar vücutlarına alıyorlar ve bunlar bağımlılık yapıyor. Aynı zamanda da hem fiziksel anlamda hem de ruhsal anlamda ve sosyal anlamda pek çok zararı oluyor insanlara.
Bunu biraz daha açacak olursak hocam, bağımlılıkların hem biyolojik hem de psikososyal tarafları var. Bunları nasıl görüyorsunuz? Bunlardan bahsedelim.
Tabii ki bağımlılık hem oluşumu açısından baktığınız zaman hem de sonuçları açısından baktığınız zaman pek çok yönlü bir problem. Yani Çünkü bağımlılık her ne kadar biyolojik tarafı bir beyin hastalığı olarak tanımlansa da psikososyal tarafı da çok ön plana gelen bir şey. Yani çünkü insanlar pek çok yönüyle bu bağımlılığın sonuçlarından etkileniyorlar. Yani hem aileler etkileniyorlar, akran grupları etkileniyor veya toplumun geneli etkileniyor. Ama oluş sürecinde de e, bağımlılıkta da e, ailenin, akran gruplarının ve e, arkadaş ortamlarının, eğlence ortamlarının da etkisi var. O yüzden bağımlılık bir e, pek çok yönüyle ele alınması gereken bir e, problem, bir hastalık. E, bunu böyle değerlendirmek e, gerekiyor. Aksi takdirde önlenemiyor veya işte tedavi olması da zorlaşıyor. Pek çok yönlü olduğunu da bilmek gerekiyor. Bu pek çok yönünün olması, bağımlılığın bir problem olarak pek çok yönünün olması aynı zamanda süreç içerisinde, yani bağımlılıkla mücadelede pek çok disiplinin de birlikte çalışmasını gerektiriyor. Yani tıptan, psikiyatriden, farklı branşlarda tıp alanlarından, işte klinik psikolojiden, sosyal hizmetten veya işte meselenin dini bir manevi bir boyutu da olduğu için din adamlarından da destek almak gerekiyor bu bağımlılıkla mücadele sürecinde. Bağımlılıkla mücadeleyle de ne kastediyorum? Yani tabii ki öncelikli olarak bağımlılık konusunda bir koruyucu ve önleyici tedbirlerin alınması gerekiyor. Çünkü bağımlılıktaki temel mottomuz nedir? Hiç başlamamaktır. Yani bağımlılıkla en iyi mücadele yöntemi herhangi bir hem maddeye hem ya da davranışa hiç bulaşmamak, ondan uzak durmaktır. O yüzden de bireylerin bundan uzak durması gerekiyor mümkünse. Ama eğer bir süreç ortaya çıkmışsa, bir bağımlılık süreci başlanmışsa bu sefer de tedavi ve rehabilitasyon süreci başlıyor ve bunlar bir genel bir mücadele kavramı içerisinde bunu kastediyorum. O yüzden özellikle meselenin dini bir manevi boyutu var ve bunun caydırıcılığı noktasında da özellikle bağımlılık söz konusu olduğunda bağımlılığa konu olabilecek pek çok mesela içki veya sigara veya diğer e, kumar gibi konularda caydırıcı rolü olabiliyor. Yani bu tür.
Nasıl bir rol olur hocam? Dini inançların, ritüellerin bağımlılıkla mücadelede nasıl etkin bir rolü olabilir?
Dini inançlar, yani küresel düzeyde baktığınız zaman tabii ki dinlerin farklı farklı duruşları var bu bağımlılık konusunda. İşte kullanılan maddelere göre farklı farklı e, kimisi cevaz veriyor, kimisi e, haram kılıyor vesaire. Buna göre de kültürler ona göre şekilleniyor. Mesela İslam dini biz biliyoruz ki e, hamır kelimesi e, bütün şeyleri, bağımlılık yapıcı şeyleri kuşatabilir aslında. Daha çok şarap, içkiyle ilgili bir ayettir biliyorsunuz. Bakara suresi, Nisa suresi veya Maide suresindeki aşamalı olarak yasaklamayı düşündüğünüz zaman oradaki hamır kelimesi, ama o hamır kelimesi biraz genişletiliyor.
Bunun kapsamı genişletiliyor ve mesela uyuşturucu maddeler orada geçmemesine rağmen bu, bunun, buna kıyasla haram kılınıyor. Bazı şeyler tütünü bunu da kapsayacak şekilde şey yapıyor, yorumluyorlar. Bazıları tenzihen mekruh şeklinde bazı fıkhi ekoller bunu böyle kullanıyor. Ama bazı şeylerde, dinlerde biliyorsunuz ki içki mesela haram değil. Mesela Hristiyanlıkta hatta bazen dini ritüellerin bir parçası olarak da bu alınabiliyor. Tabii ki ona göre bir kültür şekilleniyor ama Hristiyanlıkta da bağımlısı olamıyorsunuz. Yani Tanrı'nın dışında bir şeye bağımlı olmak sağlıklı bir şey değil. Yani onaylanan, istenilen bir şey değil. İçmeye belki e, cevaz veriyorlar yani onlara ama bunun bağımlısı olmayı onlar da e, e, o kültür içerisinde hoş karşılamıyorlar, dini gelenek içerisinde. O yüzden dinlerin bu konudaki bakış açıları önemli bence ve insanlar üzerinde bir caydırıcılık rolü oluyor. Yani bunların olmadığını düşünmek gerekiyor bunun etkisini anlamak için. Yani bunun etkisini kaldırdığınız zaman e, o zaman anlayabilirsiniz bu etkinin ne olduğunu. Yani mesela kumar konusunu düşünün. Kesinlikle ayetlerde doğrudan geçtiği için haram kılınıyor kumar, e, içki bu şekilde. Tabii ki bunlar etkili oluyor insanlar. Özellikle koruyucu ve önleyici e, noktada. Ama sonrasında tabii ki mesele bir hastalık haline dönüştüğünde bu şeyde de insanlara bu, bu konuda destek olunması gerekiyor. Yani tedavi olma konusunda, iyileşme konusunda ve rehabilitasyon konusunda da destek olunabilir. Bu bir meselenin bir, bir yönü. Ama tabii ki eğer kişi bağımlı olmuşsa bu süreçte de dini ve manevi unsurların desteği olabilir. Belki onlardan da konuşuruz.
Ee, aynı zamanda dini inançların bağımlılık üzerinde suç, e, günah anlayışları da olabiliyor hocam. Bunları nasıl görüyorsunuz? Yani insan e, dini inancıyla beraber bu bağımlılığı çok daha fazla günah, suç algısıyla ilişkilendirebiliyor. Bunun nasıl bir etkisi olur?
Yani tabii ki şöyle, genelde insanlar eğer kültürel olarak onu dinin o bağımlılık yapıcı konulara bakışını biliyorlarsa kullandıklarında bir suçluluk duygusu ve günahkarlık duygusu içerisinde olabiliyorlar bazıları. Ve o, o, o meseleyi o çerçevede konuşmak gerekebiliyor ve bu, bu meseleyi bu bağlamda kullanan sistemlere de baktığınız zaman aslında ilk konuşulan şey bu suçluluk konusu oluyor. Yani bunu biz nerede görüyoruz? Mesela e, bağımlılıkla mücadelede e, işte kendi kendine yardım e, çerçevesinde çok etkili olan bu adsız alkoliklerin on iki e, adımlı yaklaşımı var mesela. Bu yaklaşımda ilk yaklaşım Tevbe diyebileceğimiz bir süreç. Yani işte Tanrım ben bağımlı olmakla büyük hata işledim ve beni bağışla şeklinde başlayan bir bizim tevbe istiğfar diyebileceğimiz bir şeyle başlıyor Hristiyan kültürü içerisinde. Bunu tabii ki farklı kültürlerde her kültürün kendi dini inancına uygun olarak da yapıyorlar. Bizim kültürümüzde de e, biz bunu eğer sisteme dönüştürdüğümüz zaman tevbeyle başlıyoruz. Yani çünkü o kişinin bir pişmanlık yaşaması, o pişmanlık üzerinden yürüyebiliriz. E, ve bu bir başlangıç olarak kabul edilebilir ve bir tevbe süreciyle başlanabilir ve bir sözleşme yapılabilir kişiyle, bağımlı kişiyle. Yani bundan bırakma konusunda bir söz alınabilir. Tabii ki bu süreç uzun bir süreç. Çünkü kişi bırakıyor ama yeniden nüksedebiliyor, relapslar yaşayabiliyor. O yüzden bağımlılık uzun bir süreç. Bunun da bilinmesi gerekiyor ama en azından bir tevbe sürecinin başlatılması bir başlangıç olarak, sürecin başlangıcı olarak konuşulabilir. Daha sonrasında mesela sadakat konuşulabilir. Çünkü bağımlılıkta en önemli hususlardan bir tanesi yalan.
Hı hı. Sözüne sadık kalması gerekiyor.
Çünkü tabii ki sözüne sadık kalması gerekiyor. Yani dürüstlük anlamında, aynı zamanda yalandan e, kaçınması gerekiyor mümkün olduğu kadar. Çünkü bağımlılık sürecinde kişi pek çok yalan söylemek zorunda kalabiliyor. Hem en, en büyük yalanı da kendisine söylüyor. Yani bir daha yapmayacağım, etmeyeceğim, bir daha kullanmayacağım şeklinde bunları söylüyor. Ama bu bir e, yalan aslında. Etrafındaki insanlara da söylüyor. Yani bu son olacak, bunu bir daha tekrarlamayacağım şeklinde pek çok yalanlar söylüyor. O yüzden mesela bir dürüstlük, sadakat konuşulabilir gibi. Veya işte emanet bilinci konuşulabilir. Sonuçta bu beden bizim üstünde istediğimiz şekilde kullanabileceğimiz, tahakküm edebileceğimiz bir e, şey değil. Aslında bize emanet verilmiş bir şey beden. Onu e, tıpkı e, değerli bir şeyi korurmuş gibi korumamız da gerekiyor. O yüzden bir emanet bilinci konuşulabilir mesela. Affetme yine aynı şekilde e, dini ve manevi açıdan baktığınız zaman bir süreç içerisinde konuşulabilir. Çünkü genelde bağımlılık sürecinde bazen insanlar kendilerini affedemiyor, başkalarını affedemiyor, öfkelendikleri, kızdıkları şeyler oluyor. Bu, bu süreç içerisinde bu konuşulabilir. Daha sonra mesela diğergamlık konuşulabilir en son e, süreç olarak. Çünkü e, bağımlılıktan mutlak olarak kurtulmak için aslında insanoğlunun e, hayat felsefesini genel olarak değiştirmesi gerekiyor. Yani hayatına yeniden çeki düzen verecek bir gaye, bir hedef belirlemesi ve hayatını topyekun değiştirmesi çok etkili olabiliyor. O diğergamlık sürecinde de o süreçte, yani eğer başarılı bir şekilde bitiriyorsa ve bundan kurtulabiliyorsa başkalarına da yardım edebilecek bir hale gelmesi gerekiyor. Yani kendisi o süreçte nasıl kurtuldu mesela ve bunu, o öyküyü başkalarına da taşıyarak, başkalarının da o sürecine destek olarak hem kendi yürüyüşünü bir olgunlaşmaya dönüştürebilir, hem de başkalarının da bu süreçten kurtulmasına katkıda bulunabilir. Yani bunları mesela düşündüğümüz zaman, bu üç beş başlık altında düşündüğümüz zaman bunların hepsi aslında manevi bir yolculuk.
Evet.
Ve bu manevi yolculuk içerisinde kişi e, tabii ki biyolojik ve psikolojik tedaviye ilave olarak bu ma- manevi süreç içerisinde yürüyebilir ve bu e, bağımlılık sürecine katkısı olabilir. Bu meselenin bu manevi ve dini boyutunu bu çerçevede de değerlendirebiliriz. Yani özetleyecek olursam bağımlılık süreçlerinde e, dini ve manevi bakış açıları en başta önleyici ve koruyucu bir rol olur. Ama e, aynı zamanda eğer bir bağımlılık süreci başlamışsa e, bu dini ve manevi unsurlar bu rehabilitasyon ve tedavi süreçlerinde de tıbbi, biyolojik, psikiyatrik ve e, klinik psikologların uyguladığı tedavileri tamamlayıcı ve destekleyici bir unsur olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum ben.
Ee, bu manevi yolculukta da bağımlı olan kişinin yalnız olmadığını göstermek için bu bahsettiğiniz, e, konuşulabilir dediğiniz.
Tabii ki sosyal destek mutlaka verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bağımlılık bir aynı zamanda bir aile hastalığı olarak da tanımlanır. Her ne kadar.
Tam onu söyleyecektim. Yani ailelere nasıl tavsiyelerde bulunursunuz? Bu aslında birkaç, e, öneride bulunmuş oldunuz konuşmak gibi ama, e, ailelerde nasıl bir rol düşüyor, nasıl bir görev düşer?
Tabii. Evet, yani bağımlılık dediğim gibi aile hastalığı olarak da değerlendiriliyor. Çünkü bağımlılığın oluşum sürecinde veya bunun önlenmesinde ailelere roller düşüyor. Yani işte iyi ilişkilerin geliştirilmesi, çocuklarla özellikle gençlerle sağlıklı ilişkilerin geliştirilmesi bir koruyucu bir rolü olabilir. Aynı zamanda eğer bir bağımlılık süreci başlamışsa o, o süreçte tedavi ve rehabilitasyonun desteklenmesi açısından ailelerde bu sürece dahil olabilir ve sosyal destek sağlayabilir. Ee, ama tabii ki daha spesifik olarak genel e, değil ama mesela işte teknoloji bağımlılığıyla ilgili neler yapılabilir, ailelere neler yapılabilir diye düşündüğünüz zaman e, özellikle çocukların ve gençlerin e, düzenli ve bilinçli bir e, internet kullanımı konusunda eğitilmesi ve bu, bu konularda çocukların desteklenmesi gerekiyor. Özellikle belli yaşlardaki çocukların ise hiçbir şekilde bu e, ekrana maruz bırakılmaması gerekiyor. Mesela sıfır üç yaşla ilgili e, bu kesinlikle bir şart. Ama daha sonrasında ise daha kontrollü bir şekilde hem içeriğin kontrol edilmesi hem de sürenin kontrol edilmesiyle bu süreç desteklenebilir. Bu konuda biliyorsunuz Yeşilay ülkemizin medarı iftiharı ve yüz dört yıllık bir kurum. Bu konuda Yeşilay'ın danışmanlık hattı aranabilir eğer aileler bu konularda problemler yaşıyorsa. Web sitesi ziyaret edilebilir ki bu konularla ilgili çok detaylı, ayrıntılı ve ailelere de pratik anlamda, çözüm anlamında ciddi içerikler de veriliyor. Ve aynı zamanda Allah korusun eğer bir bağımlılıkla ilgili bir problem yaşanıyorsa da Yeşilay Danışmanlık Merkezlerine başvurulabilir. Burada ücretsizlik, ücretsiz danışmanlık hizmetleri veriliyor. Bu konular destekleyici olabilir. Tabii ki ailelere de bu konularda sorumluluklar düşüyor. Geçmişteki problemlere ilave olarak bugün artık biraz internetle ilgili sorunlar ortaya çıkıyor. Yani geçmişte mesela klasik bir kumar problemi vardı ama artık online e, kumar problemi var, online bahis problemi var, işte pornografi problemi var ya da işte internet üzerinden maddelerin alınıp satılması problemi var.
Evet.
Bu konularda da ailelerin bilinçlenmesi gerekiyor. Bu konularda mesela Yeşilay'ın yayın, yayınları okunabilir. Mesela Dijital Ebeveynlik diye bir kitap var mesela Yeşilay'ın yaptığı. Bu konular da okunabilir ve ailelerin bilinçlenmesi konusunda destekleyici bir tarafı olacağını ben düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Bağımlılık gibi zor bir konuda çok e, mühim yorumlarda bulundunuz, önerilerde bulundunuz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bağımlılık ve din ilişkisi hakkında konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.